Bismillahirrahmanirrahim.
Dökeyim efendim. Bizi hizmetten mahrum etmeyin.
Berhudar ol evladım. Bismillah. Hadi sen şimdi arkadaşlarının yanına.
Hayırlı sabahlar olsun.
Hayırlı sabahlar kardeşim.
Affet ya şeyhim. Biz anlayamadık, hata ettik. Kim olduğunuzu bilemedik. Affeyleyin. Kulunuz olayım.
Kul olmak Cenab-ı Allah'a mahsustur. İnsan insana kul olmaz. Şimdi gelelim size. Kardeşim Kebir Ahmet'i bulmanız işinizi kolaylaştırdı.
Nereden bildiniz efendim?
Sesini soluğunu okuyor olduk. İyi de oldu. Her neyse. Zahmeti siz çektiniz.
Kardeşiniz halimize acıdı. Yol gösterdi. Gözümüzü açtı. O gördüğünüz çoban sizin derdinize ilaç bulacak olan tabipti dedi. Sizin aradığınız şifalı su ondadır dedi. Ve zahmet edip bizi getirdi.
Haklı. Başka türlü kısa zamanda dönemezdiniz. Vakit kaybolmakta. Bursa insanımızın derdine derman götürmeliyiz. Ve dahi sultanımızın has bahçesi perişan bir haldedir.
Biz bunları anlatmadık ama siz biliyorsunuz.
Gök bilir, yer bilir. Gerisinde duymayan mı kalır? Sahi siz üç kişiydiniz. Birinize ne oldu?
Arkadaşımız öldü şeyhim.
Allah rahmet eylesin. Buyurunuz. Hüseyin!
Buyurun.
Bize yol göründü. Hayat bir nefestir. Giderse gelmez. Balık deryadadır. Su nedir bilmez. Marifet bir güldür. Açılır solmaz. Onunla bilinir hayvanla insan. Hayat bir nefestir. Giderse gelmez. Balık deryadadır. Su nedir bilmez. Marifet bir güldür. Açılır solmaz. Onunla bilinir hayvanla insan.
Hayrola şeyhim?
Dostlarla Bursa yoluna gideriz. Lakin misafirlerin karnı açtır. Konuk etmek için benim fakirhaneye...
Siz yorulmayınız. Buyurun şöyle, birlikte taam edelim.
Zahmet olacak.
Buyurun.
Sözüm olur, içeri geçelim.
Buyurun. Evet buyurun.
Efendim.
Yollar zordur, zahmetlidir efendim. İzin verin size katılayım.
Zahmet insanlar içindir. Lakin bu da vazifedir. Görür geliriz. Endişelenmene mahal yok.
Sayenizde Bursa'daki ulemaları da görürüm.
Niyet hayır, akıbet hayır.
Şeyhim, şeyhim, şeyhim. Bağışla. Her yerde aradım. Saraya gideceğini duydum. Bu giysileri kabul edersen memnun olurum.
Sağ ol, gerektiğinde giyeriz. Gönlün hoş olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hamza,
Buyurun.
tez elden Bursa'ya bir haber uçursaydık. Şifalı suyun ve dahi sahibi büyük zat Şeyh Ali Semerkandi'nin yola çıktıklarını bildirse.
Olur. Yakup eski ulaktır. Hemen atlanır.
Başım üstüne.
İyi olur.
Selametle git.
Kebir Ahmet şifalı su ondadır, acele dönün dedi. Ve ikimize uzattığı mübarek ayaklarına bastırdı. Beline, boynuna sarıldık. Günlerce çektiğimiz onca yolu kısadan döndük. Şeyhi bulduk.
Yine de Allah'ın sevgili kullarıymışsınız. Size yol gösterilmiş.
Neden yavaş gideriz? Sus, şeyh yaşlı.
Bakmayın yaşına. Şeyhimiz sağlam ve dinçtir. Lakin bir düşündüğü vardır ki ağırdan alır.
Yoksa
Her şeyden haberi olur. Bunu iyi bilirim. Yolumuz uzun efendimiz. Yatıp dinlenseniz.
Sen yat istersen.
İlk gece nöbetleri benimdir. Ayla yalnız kalmayı severim.
Mübarek her zaman güzeldir.
Hünkârın sarayı ne yöndedir?
Han çıkışındaki ağaçlı yoldan varırsın.